Selamun aleyküm yavrularım. Ben Nene Hatun. Neydir siz? Beni hatırladınız mı? Ben, ben Rus işgali sırasında Erzurum direnişinin simgesi olan kahraman Türk kadını Erzurum'un Çeperli köyünde doğdum. O zamanlar zordu, düşmanlar kapımıza dayanmış, vatanı elimizden almaya çalışırlardı. yirmi yaşıma geldiğimde Ruslar Erzurum'u işgal etti dediler. Evimizde nasıl oturduk, nasıl esir düşerdik. Üç aylık yavrumu beşikte bıraktım, attım kendimi sokağa. Yavrum anasız yaşardı da vatansız yaşayamazdı. Aziziye tabyalarında büyük mücadele verdik. Neredeyse yüz yaşına kadar yaşadım. Beni unutmadılar. Son yıllarımı bir kahraman olarak geçirdim. bin dokuz yüz elli beşte bana yılın anası unvanını verdiler. Hayatımı film yaptılar. Kabrim hala Erzurum Aziziye Şehitliği'nde bulunmaktadır. Siz de unutmayın beni.
Merhaba, ben Lev Tolstoy. dokuz Eylül bin sekiz yüz yirmi sekizde Rusya'nın Tula şehrinde dünyaya geldim. Bir süre orduda görev aldıktan sonra edebiyata yöneldim. Dünya edebiyatına önemli eserler bıraktım. Zor bir hayatım oldu. yirmi Kasım bin dokuz yüz on yılında seksen iki yaşında bir tren istasyonunda zatürreden hayatımı kaybetmiş olarak bulundum. En önemli eserim Savaş ve Barış, Anna Karenina, Diriliş ve İtiraflarımdır.